Manyak mısın nesin? Bizim terliği de yürüttü gitti ya. Lan oğlum lan şşş. Oğlum seni düşmanlarımız mı gönderdi bize? He? Seni düşmanlarımız, düşmanlarımız mı gördü? Ayaklarımı kestin, ısırdın. Oğlum ay- ağzındaki ayakkabı on milyarlık ayakkabı. Şşş. Bak gebertirim ha. Oğlum bu ne la? Şşş. Ferrari resmi var orada. Az bak. Şşş. Oğlum rahatsız mısın sen? He? Şşş. Da ağzına tükürdüğüme bak. Ay, ay, ay. Oğlum bu köpeği kim başımıza? Düşmanlarımız mı başımızı bela etti? Oğlum bizim düşmanımız da var bak. Bak gebertirim. Hayır git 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 git. Hayır hayır hayır. Oş. Oğlum pantolon pijama hep deldin ya ayağımızda. Şş, la, uf, la dişin geçiyor. Dişin, hadi sen, ben hayvan seviyorum tamam. Anladık. Oğlum dişin geçiyor. Dişin dişin Şakir. Şş, la, hep yırttın ya üzerimdeki pijama takımı beş milyar. Şık herif seni. Zenginiz fakiriz ama gururluyuz. Zenginiz fakiriz ama gururluyuz. Bu ayakkabıları ne yapıyorsun? Ha? Oğlum seni düşmanlarımız sittimin adamı, düşmanlarınız sittimin adamı. Tıt. Bak bak hayır, ayakkabımı yeme. Oğlum manyak mısın, alıp alıp gidiyorsun evin içerisinde? Annemin terliklerinden ne istiyorsun? Manyak. Manyak o şafı. Hayır. Bak çok canımı yaktım. Bak hala ısırıyor ya. Ya hala ısırıyor bak, hala ısırıyor. Yemeğe doymadın oğlum. Seni bizi düşmanlarına sittiğim. Düşmanlarına sittiğim. Sittir git, sittir. Hadi sittir bakayım. Sittir ulan. Oğlum bak annemin terliklerini yedin. Beni yedin. Pijama bitti. Çorapları daha sabah aldık. Üç giyim çorabı daha da o kadar şey değil. elli milyon para verdik. Tamam mı? Pijama da gitti. Adidas. Ah, bak hala bak nerede bak. Hala hala diş geçiriyor ayaklarıma. Ya gitsene. Arkadaşlar İsmail Tırık YouTube kanalıma abone olup uzun videolarımı izleme desteği vermeyi unutmayın. Bak burası da bizim şey. Oğlum git. Gider misin? Allah rızası için git. Ayaklarıma var ya hep diş geçirdi. Her oynadığında diş geçiriyor. Hayır. Bak hala doymuyor. Az bak az bak. La gitsene. Gitsene oğlum. Hep diş geçiriyorsun oynarken bak. Diş geçiriyorsun. Ayaklarıma hep diş geçiriyorsun. Bak burası bizim kavaklık. Oş. Uf. Uh. Ya. Oğlum. Manyak Osman. Oş. Bak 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 bak. Ya gider misin? Lütfen. Arkadaşlar İsmail Tırık YouTube kanalım var biliyorsunuz. Uzun videolarımı izleme desteği verirseniz sizlere köpek çorbası yapacağım bu akşam. Bunu ısıracağım. Bunu önce besleyeceğim. Birazdan şişe takıp yiyeceğim bunu. Şişte ızgara. Kuçan ızgarası yapacağım birazdan bunu. Oğlum zıngırdak.
Bizi mahvettin ya oğlum. Ayaklarıma geçirmediğin diş kalmadı. Anasını avradı olsun bunun. Anası, anası babası olsun bunun. Bak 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 daha sabah aldık la bu, bu bunlar ne oğlum? Bak delim deşik saçma atmışlar sanki. Git şuradan. Bak bak hep yırttı daha. Sabah aldık la bu çorapları. Daha sabah bile almadık. Öğlen de aldık oğlum. Bir iki saat geçti bak. Hoş, uf, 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 uf. Oğlum hep dişlerin girdi. Dişlerin tatanoz aşınısı vurulmaya gideceğiz birazdan. Yırttın. Aha bak. Hala Allah'ım şu köpeği şuradan alın ya. Şu köpeği şuradan alın. Bak ben oynamıyorum ha. La gitsene. Az bak. Hala savuruyorum nazikçe bak. Hala baba bak. Bak. Oğlum diş geçirdin. Diş oyun mu oynuyorsun? Bizi mi öpüyorsun? Anlamadık ki ya. Az bak. Senin düşmanlarını siteyim ben. Senin düşmanların, düşmanlarını öpeyim ben senin. Siteyim, düşmanlarını siteyim ben. Düşmanlarını siteyim senin. Kaynar suda boğulsunlar. Git oğlum git. Bak Allah'tan reva mı? Bak daha sabah aldık la şu çoraplara bak. Az bak az bak. Geçirdiği dişlere bak. Ayağıma deldin hep. Bir de tatanos. Tatanoz aşınısı vurulmayalım. Kudurursam hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bir köpeğin dişlerine feda olduk deriz en azından. Yaşamak istemiyorum zaten bu dünyada artık. Det. Şöyle eşek. Her şeye doyduk, yedik içtik, sizin olsun gerisi. Burası bizim eski yadigar antik dedemle nenemin, anneannemin evi. Oğlum seni şişe geçireceğim akşam. Şimdi bir doyurayım seni. Seni Çin'e göndereceğim. Orada şişleteceğim. <laughs> Da yedin ya bizi, yedin ya, doymadın mı? Seni Çin'e göndereceğim, tamam mı? Çin'de seni seni kebap yapsınlar. Bak, bak, bak. Öteki çorapları da yırttın.